Birazdan aşağı iner. Umarım çekerim, yakalarım görüntüyü. Yarılma başlamış. Aksiyon macera bol yani. Gelecek mi? Gelecek mi? Az kaldı. Az kaldı. Ta ayaklarımın altından başlıyor yalnız. Yakalıyorum derken yakalanmayalım. Ama arı ırık büyüdü. Haydi usta. Yaka ha geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gitti, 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 gitti. Yakaladım vallahi. Yakaladım, yakaladım. Ha orada bak parça var, onu da yakalayacağım. Şurada da var bir parça, onu da yakalayacağım.
Günlerden Kırıkkale.
Kırıkkale, Keskin, Köprüköy. Görmeniz, mutlaka görmeniz gerekir bence. Çok sakin, fazla sakin ama şöyle bir akşam üzeri serinliğinde burada bir kahve içmek, buraları görmek, buraları gezmek bence insanın ömrüne ömür katar. Bir günlük ağalık, beylik, beyliktir diyorlar.
Günlerden Konya. Wow. Wow. Dozer misin? elli beş misin? Ama değilsin. Ama onlar gibisin. Dağıtıyor, kucaklayıp geliyor. Wow. Arkadaşlar, Konya'dan Cat Backhoe Loader ile yol yapım çalışmalarını yakaladım. Şöyle bakıyorum da yani abartmıyorum, gerçekten adam mükemmel yapıyor. Bakar mısınız? Tesviye yapmaya gerek kalmıyor yani. Wow. Yağmur tıpır tıpır atmaya başladı. Ne demişler? Gez dünyayı, gör Konya'yı.
Konya bayağı çalışmış. Yol boyunca bakımlı parklar, istirahat yerleri ve daha neler neler. Bence çok iyi. Vatandaş için dinlenecek, rahatlayacak, nefes alacak, çocuklar için eğlenecek mükemmel yerler. Tertemiz parklar, bahçeler, mis gibi her şey. Bakın hemen şu an ayakta durduğum yer. Görebiliyor musunuz? Hem süslü, hem tertemiz, hem bakımlı, hem de karadut. Meyve ağacı. Şöyle görebilirsiniz. Burası yol boyunca bakımlı parklar, güzel, süslü, tertemiz, mis gibi. Helal olsun Konya. Arkadaşlar şimdi Cat'in içindeyiz. Arkadaşlar selamlar. Cat altı yüz otuz dört E'yi çektikten sonra şimdi de kum ocağının tam merkezine geldim. Wow! elli tonluk Hitachi.
Birazdan aşağı iner. Umarım çekerim, yakalarım görüntüyü. Yarılma başlamış. Aksiyon macera bol yani. Gelecek mi? Gelecek mi? Az kaldı. Az kaldı. Ta ayaklarımın altından başlıyor yalnız. Yakalıyorum derken yakalanmayalım. Ama arı ırık büyüdü. Haydi usta. Yaka ha geliyor, gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gitti, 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 gitti. Yakaladım vallahi. Yakaladım, yakaladım. Ha orada bak parça var, onu da yakalayacağım. Şurada da var bir parça, onu da yakalayacağım. Çatlakları, her şeyi gözlemliyorum. Ta bakın. Buradan başlamış. Büyük orada. Büyük o tarafta. Birazdan şu diğer kamyonu doldururken o büyüğü kepçeci kesin indirir. Ben de o anları görüntülerim. Adam işi biliyor. Üstünü birazdan düzenleyecek. Yolda izde akmasın, kokmasın, dökülmesin. Yollara, vatandaşlara zarar vermesin. Bu adamlar işi biliyor. Tecrübeli.